Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama Minecraft'ta sunucu giriyoruz. Evet. Sunucudaki yani sunucu nasıl oluyor demek. Hani bazılarınız görmüştür bilmiyorum ama e, sunucu böyle girdiğiniz sunuculardaki mesela The Hive var, Mineplex var. O tarz oyunlarda farklı farklı. Mesela Just Build yani Build a Battle, sonra Death Run yani ölüm koşusu, Hide and Seek. Bu tarz oyunlar var sunucularda. Ve bugün sizlerle birlikte bu oyunları oynayacağız. Ama üç tanesini oynayacağız. Diğer videolarda diğerleri de gelecektir elbet. Şimdi hemen geri geldim. Şimdi ilk önce, ilk önce oynayacağımız oyun Death Run. Sonra Just Build. Bir de Skywars oynayacağız. Şimdi ilk önce Death Run'dan başlayalım. Merak ediyorum. Aa dur, haritalarda bunlar ne la? Prison girelim. Ben seçene kadar. Aa, Prison seçildi harbiden. Evet, bu tüy sizi daha yani ta ileriye kadar yolluyor. Bakın şimdi izleyin. Oba. Yes. Son anda ucuz kurtuldum. Ve iki kişi var. Bu iki kişi de bizi öldürmeye çalışacak. Böyle boyun ve gerçekten güzel bir oyun yani. Ben bayağı sevdim. Oba. Tamam. Güm. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Ben bu tarz şeylerde çok sıkıntı yapıyorum. Ama Allah izin ver. Ya. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Niye? Hadi hadi. Aa. Neyse üç kaç? Dördüncü mü? Dördüncü olduk ya. Tamam neyse, sıkıntı yapmaya gerek yok. Sıkıntı yapmaya gerek yok. New game diyelim çünkü çok yani bayağı uzun sürüyor bitmesi. elli saniye sürüyor. yirmi saniyede şey olacak. Gardens var mı abi ya? Aa vallahi var Gardens. Tamam, Gardens seçeceğim. Gardens'ta ben çok iyi oynuyorum aga. Parkurlarda aa vallahi ana bir oy diyor. İşte bu. Böyle gideceğiz. Önce tavuk yanıyordu lan.
Bunlar ne yapıyor? Bunlar kafaları iyi herhalde. Allah Allah. Ezberi. Uf, son anda, son anda Osman Pro proluğunu gösteriyor. Oba, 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 oba. Şuradan şöyle bir bastık bu ta havalara uçuyoruz ya. Ben şansıma. İnşallah çok izlenir ya. Benim en çok şey yaptığım şey o. Çok izlenirse <laughs> ya. Allah'ım bak gene aynı yerlerde ölüyorum. Bak delireceğim ben ya. Allah'ım sen bana sabır ver. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. No sıkıntı. Tamam. Az önce bir koşarak gittiğim için bir bloğu da geçebiliyorum. Yuhuu. Hı? Hop. Arkadaşlar kaybettim kesinlikle belli. Kesinlikle. Burada yapamazlar. Yapamazlar. Tamam, bu da bitti. sekizinci olarak bitirdik ya. Şaka gibi resmen. En iyi oynadığım oyunda yeniliyorum. Ben çıldıracağım ya. Survivor girelim. Bak Survivor'ı seviliyorum. Böyle orada Nether var. Nether'da da End var. Ben bir de Survival hayatı. Speedrun gibi düşünün. Yani Speed Build de güzel ya. O da güzel aslında. Evet, geldik gene aynı şeye. Tamam, kahverengiler gidiyordu. Şimdi hatırladım. Oba. Aşırı zevkli ama çok sinir bozucu. Ne güzel gidiyordum ya. Adamların da korna çalması beni delirtecek. Uy, bak son anda basıyordum. Basmadığım iyi oldu.
Hayır. Tam oraya denk getirebilseydim var ya, aşırı on numara olacaktı. Önce de güzel efektler çıkıyor yalnız. Tamam. Hadi abi. Çok güzel gidiyorum. Yani bazen bayağı bir öldüğüm olmuştur ama yine ölüyoruz. Yani tamam. Gerektiği zamanları kullanıyorum. Patlat. Ha, patlat hadi. Hı. <laughs> Adam var ya şoka uğradı. Ve ende geçtik. Bu adamların hepsi bana oynuyor herhalde. Ya benim beceriksizliğimden ya da adamların hepsi bana oynuyor. Tamam tamam, bu sefer yaptım. Yapamam. Bu sefer düzgün yapacağım. Söz veriyorum. Oyunu bitirmem de önemli. <laughs> Lan ya tüh. Neyse altıncı şey oldu. Evet arkadaşlar, son turumuzu oynadıktan sonra Just Build'e geçiyoruz. Bu sefer School olsun ya. Evet, School olsun. Bu arada Skibidi Toilet kırk sekiz geldi arkadaşlar da ben hiç beklediğim gibi gelmedi ya. Sürekli Skibidi Tuvaletler oynuyor bu. DaFuq Boom. Ne hep şey oluyor yani. Ana yönetici olduğundan şansıma bak. Çok iyi, tamam tamam. Bu ne oluyordu, bir ileri, tamam. Tam buraya geçerler onlar kesin. O yüzden buraya geçeceğim. Bak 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 bak, hepsi nasıl geliyor. Güm. Rahatlatıcı. Easy peasy.
Easy peasy. Peasy. <laughs> Peasy. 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 Güm. Oba. Ulan adam çok iyi tahmin etti ya. Ne ara bitirdiler lan? Uy. Zehir. Ne biçim bir şey adam ne yapıyor? Adamların hiçbiri yapamıyor ya. altı points aldım, yeter artık ya. Güm. Ha, zaten burası sondu. Mecbur burayı bekleyeceğiz. E kimse kalmadı. Ha, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi Just Build'e geçiyoruz. Evet, geldik. Şimdi Just Build'de yani değişik değişik yapılar yapacağız. En iyisini seçecekler. Ama ben herhalde kötü yapacağım. Çünkü ben Minecraft'ta çok iyi yapamıyorum, yapı yapamıyorum. Veyahut da yetiştiremiyorum. Burada adamlar kocaman yapmış. Bu herhalde en iyi seçileni. Neyse başladı. Jellyfish, Skiing, Traffic Jam, Submarine, Dragon olmaz. Uh-uh. No Dragon, no Dragon. Submarine. O ne demek ya? Yazalım. Submarine. Denizaltı. Vay. Tamam. Benim aklımda şöyle bir şey var. Hemen bir şey yapalım. Denizaltı neyle kaplı olur? Kumla. Kumla olacak tabii ki de. Neyle olacak? Kum alıyoruz. Bu arada nasıl yapıldığını arkadaşlar size göstereyim. Yani nasıl böyle tamamen kaplanacağını. Elinize istediğiniz bloğu alıyorsunuz ve buraya floor yazıyorsunuz. Ve bastığınız zaman her yer şey oluyor.
Şimdi benim buraya hmm, yosun, mosun her şeyden kaplamam lazım. Niye üstüne koyulmuyor ya? Uzun yosunlardan yok mu aga? Neyse tamam. Şöyle rengarenk şeylerden olsun. Deniz yosunu olsun. Sonra da balık falan yaparız. Yapabilir miyiz ki? Balık yapamayız. Evet. Ya denizaltı yani. Denizin altını şey yapın diyor yani. Her yere koymam lazım. Her yere. Daha üç dakika falan. üç dakikamız var. Yalnız var ya, birinci olma şansım var aslında. SpongeBob'u da yapabilirdim de. Onu yapmak bayağı zor. Benim hatırladığıma göre böyle şey vardı. Hmm, böyle. Şöyle koyalım. Tamam ya, bu kadar yeter. Şimdi böyle değişik değişik şeyler vardı. Ben bir kere denizin altına dalmıştım. Minecraft'ta. Şarjım azalıyor Allah. Böyle bayağı uzundu. Böyle. Böyle, böyle, böyle. Her şeyden iki tane olacak. Tam sarıdan da yapalım. Arkadaşlar odaklandığımdan dolayı çok konuşamıyorum.
Tamam. Şimdi kırmızı da yapalım. Birinci olma şansım var aslında. Şurada bir tane yapalım. Biraz deniz yosunu. otuz saniye kaldı, hayır. Deniz yosunu falan koyduktan sonra işimiz bitmiştir. beş saniye. Tamam, bitti. Bence güzel oldu. Ha, ne? E ben yanlış anladım o zaman. Marine. Rine. Denizaltı. Denizin altı. Bu ne abi ya? Arkadaşlar videoyu biraz kısa süreceğim. Yani bunu bir elliğine oynayacağız. Sonra da Skywars'a geçeceğiz. Ocean Gate. Ha, bu Titanic'e giden şey. Denizaltısı. Bu ne? Ha, bu da denizaltı. Meh. İçinde yapmış. Baksana adam. Şöyle dur. Red Team. Bu da denizaltı. Bak bu da benim şeylerimden kullanmış. Bak. Bak sen şuna hele bak. Hele hele Antepli'ye bak hele. İyi olmuş. Good. Adam herhalde kocaman denizaltı yapmaya çalışmış, yetiştirememiş. Tabii ki de yetiştiremezsin. Yani. Peki adamlar nasıl yapıyor o zaman yerin altına su?
Aa, bu da benimki. Benimki. Lütfen güzel oy verin. Lütfen. Hain, kırmızı verme lan. Hain. Hain. Hı hı. Kırmızı verme. Kırmızı verme. Ben de size kırmızı veririm. Al. Ben yanlış anladım. Ben ne bileyim öyle olacağını. Yok, kaç kişi var lan oyunda? Bir bitmedi. Meh bu da. Yani. Herhalde bu da son. Çünkü yellow en sonuncu renktir. Evet. Bir okey, iki grid. Ne anladım ben bu işten? Kaçıncıyım? Hiç. Allah aşkına bu ne? Evet arkadaşlar, şimdi Skywars'a geçiyoruz. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şimdi Skywars'tayız. İnşallah iyi oynayacağız. Ben ona dua ediyorum şu an. Çünkü ben şeyim ya. Ortada oynuyorum ya. Çok isabet ettiremiyorum. Bilgisayardan olsa iyi oynardım yoksa. Benim bilgisayar da kötü. Evet, geldik. Kazma buradaydı. Aa, zümrüt dur. İlk önce zümrüt, elmas. Kazan ne çıktı? Balık. Ana. Elmas, onu da kazalım. Hayır. Ne şans mı ya? Elmas. Giy. Elmas botlar. Başka elmas var mı? Aa, zümrüt. Her an biri gelebilir, dur. Kendimi iyi hazırlamam lazım. Giy şunu, giy şunu, giy şunu. Tamam. Kim geliyor? Şunu da kır. Ne çıktı bundan? Hı hı. Kötü bu da. Ha bak, bunlar iyi. Bunlar iyi. Bu. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunu ne işe yarar dersiniz? Bunu bir kere koyduktan sonra geri kırılıyor. Bunun özelliği bu.
Geri geldim. Şimdi devam ediyoruz. Şöyle gidelim. Hı. Bunu nasıl koyuyorum derseniz yeni güncellemede geldi. Buraya bastıktan sonra boşluk. Ama boşluk lazım. Değebileceğiniz her bir blok varsa o bloğu koyuyor. Eğilmem lazım. Aha. Burada gizlice ne yapmanız lazım. Yoksa ölürsünüz. Aha dur lan, demir kılıç varmış, haberim yok benim. Elmas var mı aga? Elmas var, bir dakika koş. Oha, elmas kılıç. Tamam, hemen şey yenilenelim. Sadece elmas kılıç çıktı yeni olarak. Ananı. Ben işte bu yüzden. Ben bu yüzden ölüyorum. Adamlara dalamıyorum. Dalarsam ölüyorum hemen. Of ya, moralim bozuldu iyicene ya. Yemin ederim iyicene moralim bozuldu ya. Tamam, kaç tane elmas? İki elmas. Tamam. Yerde de bulursak zümrüt. Çıktı aga. Pantolon iyi. Kılıç çok iyi. Zümrüt de alalım. Oy! Hem de elmas büyülü kılıç. Ama sadece gerekli olanları alacağım. Tamam. Göğüslük yoktu. Sadece bunlar yoktu. Başka ne vardı? Bu pusulayı almayacağım. İki tane elmas. Biri buraya. Heh. Tamam. Burada başka bir şey var mı? Chest'e bakalım. İki ender incisi çok iyi. Tamam. Bu kadar yeter. Hemen.
Tamam. Bir dahakine daha iyi olacağım. Şimdi geri şeye bir dönelim. Evet arkadaşlar, videomuz buraya bu kadardı. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.